Kırılır mı, kırılmaz mı diye günlerdir tartıştığımız rekor kırıldı. Avusturyalı maceraperest Felix Baumgartner'in 39 kilometreden atlayışı çifte rekoru beraberinde getirdi. Baumgartner artık en yüksekten atlayan, en hızlı düşen ve elbette sonunda hayatta kalabilen insan oldu.
To the rear.
39 kilometre yükseklikten dünyaya işte böyle atladı.
So under parachute now.
Dev bir helyum balonuyla stratosfere çıkan Avusturyalı macera perest Felix Baumgartner 39 kilometre yükseklikten kendini boşluğa bıraktı.
The rear.
Astronot kıyafetine benzeyen basınçlı bir tulum giyen Baumgartner'ın atlayışı 5 dakika sürdü.
Under parachute now. Did he break the speed of sound?
43 yaşındaki macera perest 5 dakikanın sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletine paraşütle iniş yaptı.
Back.
Baumgartner'ın başarılı inişi takım arkadaşlarını ve ailesini sevince boğdu. Bu tarihi anı kutlayanlar arasında bundan 52 yıl önce 31 kilometre yükseklikten atlayarak dünya rekoru kıran Joe Kittinger da vardı. Baumgartner bu atlayışla Kittinger'ın rekorunu geçti. Ayrıca ses hızını aşarak bir rekora daha imza attı.
So under parachute now.
I think the most exciting moment was when I was standing outside on top of the world, just 30 seconds before I'm stepping off.
Bence en heyecan verici an dünyanın tepesinde durduğum atlamadan önceki 30 saniyeydi. En güzel ansa yere indiğimde ekip arkadaşım Mike'ın gelip beni karşılaması ve yüzünde gördüğüm sevinç ifadesiydi.
The most beautiful moment was when I standing at the landing area and Mike Todd showed up.
Did he break the speed of sound as he hoped?
43 yaşındaki Baumgartner uzun bir süredir bu rekor denemesi için çalışıyordu.
There he's coming.
Daha önce bu denli yüksekten atlama denemeleri başarısızlıkla sonuçlanmış, rekoru kırmaya çalışanlar yaşamlarını yitirmişti.
So, and there you can see by the approaching shadow, he's just about there, and he's down on the earth, safely back.
Ekrana getirdiğimiz görüntülerin neredeyse her karesi için sorularımız var. Bu havacılık olayını bir havacıyla, kaptan pilot Kazım Dikici ile konuşacağız. Hoş geldiniz haber merkezine.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Sağ olun.
Önce hava aracıyla başlayalım. Şimdi motorla itmek söz konusu olmadığına göre özel bir balondan söz ediyoruz değil mi? Helyum gazı kullanılan. Evet. Böyle bir yolculuk için özel bir taşıt gerekiyordu herhalde.
Hazırladıkları kapsül uzun süredir üzerinde çalıştıkları bir kapsül. Dün geceki konuşmadan sonra pek çok arkadaşım ve diğer sosyal medyadan bazı sorular geldi, bu kapsül ne oldu diye.
Biz de yapabilir miyiz diyen oldu mu acaba?
Onu diyen olmadı ama Basınç farklılığından dolayı verdiğim örneği çok merak edenler oldu. Şimdi bir anımızı anlatmıştım uçuşla ilgili. Biz bazen kısa bacaklı uçuşlarda kabin ekibi sürekli kabine hizmet ettiği için hem onları rahatsız etmemek için hem de uçuş güvenliğini aksatmamak için kokpitten çıkmayız kısa uçuşlarda. Dolayısıyla uçuş başında bir şişe alırız yanımıza ve o şişeden su içeriz. Bardağı doldururken dökülmesin elektronik aletlere diye. Tabii 9-10 bin metre irtifaya çıktıktan sonra da destinasyona, yani varış noktamıza yaklaşınca alçalmaya başlarız. Alçaldığımız esnada indikten sonra bir bakarız ki o şişe, büyük bir şişe bir anda iyice küçülmüş içindeki basınç farklılığından dolayı. Üstelik teknoloji harikası bunlar. İnsanların konforu için mükemmel bir şekilde taziklendirilirler. Otomatik taziklendirilir. Buna reaksiyon veren tabii küçük bebeklerin solunum ve östek sistemleri çok gelişmediği için onlar dikkat ederseniz her alçalmada ve tırmanışta ağlarlar.
Ağlarlar.
Bununla ilgili çok şey geldi. Kapsülle ilgili de tabii uzun süreli bir süreç. Pek çok denemeler, mükemmel bir uyum, harika bir ekip.
Tabii.
Balonun inşası, basınca dayanıklı kıyafetin inşası, tam bir harmoni içerisinde pek çok mühendislerin bir arada uzun süre götürdüğü bir şey.
Şartları soralım. 30 kilometre, 39 kilometreden bahsediyoruz. Bir teknik bilgi, 37 derece olan insan vücudu sıcaklığı o irtifada, o düşük basınçta kanın kaynamasına yol açıyor.
Ha.
Tek tehlike bu mu? Diğer şartlar nedir?
Hayır, diğer tabii ki.
Sıcaklık örneğin.
Şimdi stratosfer, yani bunu çok teknik olacak ama çok girmeyelim. Havacılıkta her 1000 fit irtifada, yani 330 metrede bir lapse rate adını verdiğimiz sıcaklık 2 derece düşer.
Sıcaklık
Bu tabii deniz seviyesini standart gün şartları ISA condition olarak belirlerseniz. Stratosferde bu da çok standarttır. Bütün kaptanlar dışarıdaki sıcaklık eksi 55 derecedir. Kabin sizin konforunuz için 24 derece ayarlanmıştır diye.
derler.
Stratosfere kadar yani havanın 55, 56, 57, eksi 57, eksi 60'a kadar çıkar ve ondan sonra stratosferde havanın yoğunluğunun azalmasından dolayı ısınma başlar. Fakat burada Felix'in tek tehlikesi sürtünme değil. Kapsülünde ya da headsetinde giymiş olduğu maskede küçük bir delik.
Kendisinden önce deneyenlerde olduğu gibi hayatını kaybetmesine yol açar.
O maalesef.
Peki yüksek irtifa uçuşlarında radyasyon bir sorun mudur?
Evet, sorundur. Bunun da mikrohertz, milihertz tarzı bir hesaplama şeyi var bildiğim kadarıyla. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütleri uçucuların Alabilecekleri maksimum radyasyon miktarını standartlarla belirlemişlerdir. Ama hakikaten ciddi bir radyasyona maruz kalıyorsunuz. Ekvatora ve yakınlıkla ilgili ve de irtifa ile ilgili. Bizlerin, o da genelde klasik bir espridir, pilotların hep kız çocuğu olur diye. Uçaktaki bir sürü elektronik alet, radyo dalgaları, radarlar, çarpışmayıcı önleyici radarlar, hava radarları, bunlar hepsi birer şey, radyasyon yayan.
Hava radarları tabii.
Benim ama atlayışla ilgili dikkatimi çeken bir şey var. Dün de söylemiştim. Biraz tabii arkasına bakmak lazım. Buna sponsor olan firmayı takip etmek lazım. Sahibi hangi milletin vatandaşıdır? Atlayan Felix hangi milletin vatandaşıdır? Daha önce
Onu biliyoruz. Avusturyalı diye biliyoruz.
yani işte bu sponsor firma da aynı şekildedir. Dolayısıyla artık biraz bizim bu milli kimlik, milliyet bilinci içerisinde büyük kuruluşlarımızın, yani Forbes'un ilk 500'de siz daha iyi bilirsiniz ama 3 ya da 4 tane Türk şirketi özellikle finans alanında. Bunların artık ön ayak olmaları lazım. Yani evet, marka değerini yükseltmek adına önemli yüzler, ünlü yüzler sponsor olunabilir, reklam değerini arttırabilir ama ben Türk bilimi adına, Türk bilim adamları, Türk havacıları, diğer Türk insanları, Türk mühendisleri, ben bunu yapmaya hazırım. Herkes hazırdır.
Böyle bir yol tutturulabilir tabii ki.
Tabii ki yani böyle olmayan bir şey, bir maceracı ruh, bir kaşif ruhuyla beraber işte gördünüz dün 14-15 milyon insan saniye saniye takip etti.
Peki. Doğru.
Nedir Avusturya'nın nüfusu? 8 milyon, 8 milyon 300 bin nüfuslu bir ülke.
Doğru. Kıyafet dikkatinizi çekti mi? Astronot giysisi gibi ama aynı zamanda öyle de olmayan bir kıyafet kullanıldı. Şimdi siz kullanmıyorsunuz ticari uçuşlarda ama savaş pilotlarının bir G kıyafeti giydiğini biliyoruz. Bu basınçla kanı vücudun belli yerlerinde tutmak için. Fakat bu kıyafet astronot kıyafetine benzemesine rağmen indikten sonra Felix'in koşmasına da imkan tanıdı. Dikkatinizi çekti mi?
Çekti ve son derecede başarılı bir iniş yaptı. Burada aslında tekrar söylemek istiyorum. Yani müthiş bir ekip işi. 2,5 saat boyunca bilincini açık tutmak için aşağıdan müthiş bir iletişim kuruldu. Harika bir communication yer ve Felix arasında. Checklist maddeleri mükemmel uygulandı. Havacılıkta biliyorsunuz her şey checklisttir. Kıyafetinin fermuarlarını bile kontrol ettirdiler. Şimdi bu önemli. Tabii bizim yaptığımız işler çok önemli. Havacıların yaptığı işler ama mutlaka yanında bir asiste eden, bu ya bir doküman ya bir yardımcı pilot ya bizlerin eğitim tazelemeleri, bu tarz şeyler şart.
Elbette.
Kıyafetiyle ilgili daha hafif olduğunu, yani Felix'in 260 ya da 250 pound gibi, yani 120-130 kilo. Sadece o kafasındaki Maske ve arkasındaki oksijen regülatörü ciddi anlamda şeydir. Ağır olduğunu düşünüyorum.
Son derece dikkat çekici.
Kıyafeti gayet şeydi.
En çok merak edilen konu ses hızını aşmak.
Basınca dayanıklı.
Şimdi uçaklarda bile bunun yapısal sorunlara yol açtığını biliyoruz. Hatta bu yüzden ses hızını aşabilmek için geriye doğru açı verildi kanatlara, değil mi? Düz kanatlardan vazgeçtik. İnsan vücudu pek aerodinamik olduğu söylenemez. Ses hızını aşarken o şok dalgasından nasıl etkilenir? Bu konuda deney var mı? Deneyim var mı ya da?
Vallahi yani ses hızı havacılıkta bir eşik, kırılma noktasıdır. Tayyarelerin ses hızından daha hızlı seyahat etmemesinin sebebi aslına bakarsanız biraz ekonomik sebeplerden.
Ekonomik. Evet, tabii.
<laughs> Yani gördünüz Concorde'la denendi.
Bilet fiyatlarını da hatırlıyoruz ama Concorde'un.
Tabii.
<laughs>
Yani hem petrolün konjonktürel olarak fiyatının yüksek seyretmesi hem de yapılmış bir yatırım var. Yani havacılık endüstrisi dün söyledim, 1000 tane, 950 tane havayolu var dünyada. 30 bin uçak. Her gün 23-24 bin tanesi havada.
Doğru.
Bu sefer her gün banttan çıkan uçaklar var. Bunlar trilyon dolarlık yatırımlar. Şu anda ses hızıyla seyahati insanları tanıştırdığınız zaman bu üretilmiş yatırım, hazırlanmış bantlar, verilmiş siparişler ciddi anlamda dünya ekonomisini kötü etkileyecek bir şey olduğu için.
Eski bilgisayarlara dönüşecek yani.
Yani ya maalesef aynen öyle olacak.
Onun gibi bir kenara atılıp kalacak.
O yüzden teşvik edilmiyor.
Evet.
İnsan vücuduna gelince bir bence meydan okumaydı.
Evet.
Tabii ki hatıralardan zannediyorum uzun süre silinmeyecek bir şey.
Doğru.
Etkilerini de kısa sürede görmeye başlarız diye tahmin ediyorum.
Ama hayatta kaldığına göre en azından öldürmediğini öğrendik.
Evet.
<laughs> Bu şekilde geçmeyi. Peki. Çok teşekkür ederiz yayına katkınız için.
Evet.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.